Çalışma izni alındıktan sonra yapılan hatalardan size bahsetmek istiyorum bugün kısaca. 1-2 dakika zamanınızı alacağım. Şöyle ki çalışma izni alındıktan sonra, kart elinize geldikten sonra çoğu kişi işe girişini yapmıyor. Ve birkaç ay bu şekilde bekledikten sonra bakıyor ki ceza var. Neden ceza geliyor? Bu SGK bildirgesi yapılmadığından dolayı. Size çalışma kartı geldiyse bu direkt sizin çalışabileceğiniz anlama gelmiyor. Bunu direkt SGK'ya kaydetmeniz lazım. SGK'ya hemen kaydetmeniz lazım ki ceza yemeyesiniz. Normalde şirketlerde, limited şirketlerde ve diğer şirketlerde çalışma izni onaylandığında kimlik numarasıyla başvuru yapılabiliyor. Kayıt olunabiliyor. Ama ev hizmetlerinde, çocuk bakımında, yaşlı bakımında ve engelli bakımında bu değişiyor bu durum. Çünkü kart eline gelmesi lazım. Eline geldikten sonra o kartın sisteme yüklenmesi lazım. Bunun için ceza yemeyin. Eğer çalışma izni başvurusu yaptıysanız, SGK girişi yapamıyorsanız, normalde muhasebeciler yaptığı için bunu ev sahipleri, işverenler pek bilmiyor. Eğer böyle bir şeyiniz varsa bize ulaşabilirsiniz. Bizler size yardımcı oluruz. İşe girişinizi de biz tamamlarız. Ona göre haber veririz size. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.